Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Sizlerin niyetine bekletmeden başlayacağım. Güzel güzel, renkli renkli fincanımla bakalım size neler söyleyeceğim. İnşallah duymak istediğiniz şeyler çıksın. Evet. Çok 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 şey, zihniniz dolu. Yani düşünceler birbirine girmiş, kafanızda kırk tane tilki var, kırkının da kuyruğu birbirine değmiyor yani. Değmesin diye uğraşıyorsunuz, daha doğrusu değiyor da e, birbirine değdirmeden yürütmeye çalışıyorsunuz kırkını da. E, bir şey var, sizi gözleyen, izleyen bir güzel bir göz var. Sizi takdir ederek, beğenerek, yani bu, bu tarz bir e, hoş bakış. Hani bir şey gelecek de böyle önceden izleriz ya birini. Bakayım nasıl, e, hani ben bu işi ona vereceğim ama yapabilir mi? Böyle yeteneğinizi ölçerek, becerinizi ölçerek, işte erdeminizi ölçerek sizi izleyen, gözleyen bir göz var. Henüz uzakta görünüyor ama çok uzun da sürmeyecek. Yani bir müddet sonra bu insan size bir kapı açacak. Yani neye dair olduğunu bilmiyorum, inanın. Ne kapısı açacak size, ne anlamda izliyor sizi. Yani beğeniyor da bir evlilik kapısı mı açılacak? Çalışmanızı beğeniyor da size bir iş teklifinde mi bulunacak? İnanın bilmiyorum ama apaydınlık bir kapı açacak. O, o kadarını söyleyeyim yani. Çok uzun bir zaman değil bu. Şu anda böyle gizli gizli bir köşeden izliyor bu kişi sizi. E, yakın çevrenizde birisi var. Hmm, muhtemelen akraba. Akraba e, şöyle eve de yani gelip giden, hani kapı komşu sayılmasa da yine yakın olabilecek birisi, gelip giden birisi. E, ya bu kişiyle ilgili bir sıkıntı var. Yani bunun gelip giderken böyle sen istemeden getirip götürdüğü bir şey var. Yani belki hani yaptığı iş dolayısıyla, yani şöyle bir şey olabilir. Kimi insan vardır mesela, doktordur, işte evine gelir gider ama her geldiğinde doktor ya ister istemez hep hastalık konuşur. Hep hastalık konuşur. E, için bayılır yani. E, böyle bir şey olabilir. Hani istemeden böyle gelip gittikçe bir hani ya da ne bileyim yani boyacıdır, hep üstü kirlidir. Hep gelir gider hani e, kir bulaştırıyormuş gibi hissedersin. Böyle bir şey var. Yani kişinin e, bilinçsiz, e, istemeden e, yaptığı bir şey, getirip götürdüğü bir e, sıkıntı var haneye. E, dolayısıyla bu, bu kişiyle bir şey böyle bu konuda hani konuşmaya çalışıyorsunuz, bir şey anlatmaya çalışıyorsunuz ama e, anlatmak da zor. E, yani bağınız da var. E, muhtemelen dediğim gibi akraba e, değilse de çok hani akraba sayacak kadar manevi bir e, bağınız var.
Böyle bir durum sizi sıkıntıya sokuyor canlarım benim. Yani ne, ne yaparsınız bilmiyorum. E, sıkıntı nedir getirip götürdüğü onu da bilmiyorum. Ama e, o bağı kesmeye çalışıyorsunuz, kesemiyorsunuz. Bu da size sıkıntı oluyor. Yani tamam ben seni seviyorum, iyisin, hoşsun e, ama yani sürekli de hastalıktan bahsetme, bahsedeceksen görüşmeyelim gibi e, bir şey. Yani bu noktadasınız siz artık bu kişiye karşı. Bu, bu durum sizi zorlayacak canlarım benim. Belki de yani benim verdiğim örneklerin çok çok dışında bir şey olabilir. Yani e, daha farklı bir e, sıkıntıya neden oluyor olabilir. O yüzden hani belki çok net de olabilirsiniz o bağı kesmekte ama yine de sizi zorlayan bir konu olarak görünüyor. Evet, e, bir bir şeyleri birbirine zımbalamak istiyorsunuz. Burada nasıl bu bağı koparmaya çalışıyorsanız bir başka yerde de e, birleştirmeye e, artık zımba teliyle iki kağıdı birbirine yapıştırır gibi e, kendinizi bir insanla, kendinizi bir işle e, ya da iki insanı birbiriyle e, bilmiyorum bir şeyleri bir arada tutmaya çalışıyorsun. Belki bütün aile üyelerinizi, hani aileniz işte dağılıyor, çözülüyor vesaire, ilişkileriniz açılıyor. E, bir arada tutmaya çalışıyorsunuz insanları. Böyle bir çaba da olabilir. Bir veya birkaç kişiyi burada birbirine yani zımbalamaya, durumları da beraber yani e, hem o birkaç kişiyi bir arada tutmak hem işte onların huzuru da onların yanında tutmak mesela, e, mutluluğu da onların yanında tutmak gibi e, böyle kendinizi bazı insanlarla, durumlarla zımbalamaya, bir arada tutmaya çalışıyorsunuz. Bunun için de e, efor sarf ediyorsunuz. Yani sürekli böyle e, şey gibi burada civcivler böyle etrafa saçılıyor. Sürekli kollarınızı toplayıp hop geri çekiyorsunuz yani. E, hemen onlar tekrar tekrar gidiyor. Ya o yüzden sürekli yani bu hareketi sürekli durmaksızın böyle her her tartışmada, her e, ayrılıkta tekrar bir araya toplamak için bir efor sarf ediyorsunuz. Ama güzel yani yapıyorsunuz da başarıyorsunuz da öyle hani engel olamıyorum gibi bir durum yok. Hani bu bir arada tutmaya da gücünüz yetiyor maşallah. Ortadan içeriden yıkılacak bir köprü var. Yani köprünün ayakları sağlam, iki ayağı var böyle. Ama o ayaklar birbirine doğru çekiliyor, çekiliyor, çekiliyor ve köprü ortadan yıkılacak. Burada e, bu ayakların e, sağlamlığından öte nasıl diyeyim? Tam da aslında sağlamlığı nedeniyle bir çöküş söz konusu. Ya birbirine e, yaklaşması, çekilmesi nasıl mesela hmm, yani bunu örneksiz anlatmak zor. Ee, çok mesela iyi iyi araba kullanan biri kendine çok güvenir, kaza yapmam der. Ee, o çok güveni yüzünden kaza yapar. Çünkü o hızlı gider, o bilmem ne yapar. Kendine güvenmeyen zaten kenarda korka korka dikkatli gider yani.
Ee, ya da işte bo- boğulanlar çok hani yüzmeyi iyi bilenlerdir. Çok iyi bilir, çok açılır, dalar falan. Ee, bakarsın kayıp e, ya da su altında kramp girer vesaire. Yani bir şeyde çok iyi olmak da aslında e, biraz haddinden fazla cesaret verdiği için insanı yıkıma sürükleyebiliyor bazen. Ee, burada da böyle bir şey söz konusu. İki tane sağlam köprü ayağı var. Nasılsa bunlar çok sağlam diye üstüne fazla ağırlık yüklersen bunlar birbirine doğru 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 yaklaşmaya başlar. Ee, işte şey gibi, yüzücünün yüzmeye çekilmesi gibi, e, arabayı iyi kullananın e, hız yapmaya meyil vermesi gibi. Bu ayaklar birbirine yaklaşmaya başlar ve o üzerindeki sorumluluğu taşımaz hale gelir. E, böyle bir e, ortadan yıkılan bir köprü var ve bunun üzerinde e, bir şey var. Yani köprüyle birlikte köprü yıkıldığında düşecek birisi var. E, birisi veya yani bir çift diyeyim, iki kişi de olabilir. Böyle bir e, yuva da olabilir. Yani bir böyle kenetlenmiş görünüyorlar. Ben orada iki baş görüyorum ama e, köprünün üstünde köprüyle birlikte yıkılacak birisi de var. Burada siz e, dışındasınız bunun ama yakınındasınız. Yani yakın çevrenizde, e, hayatınızda olan insanlar, yakın arkadaşınız olabilir. E, efendim ne bileyim kardeşiniz olabilir. Hani yakın çevrenizde bu kişiler, komşunuz olabilir. Bir köprü böyle yıkılacak. O fazla kendine güven, o e, bize bir şey olmaz duygusu, e, bu rahatlık yüzünden yani yıkılacak ve siz burada e, seyirci, seyirci olacaksınız. Çok gözünüzün önünde olacak her şey yani. Belki size işte yani bir şeyi de hani durdurmaya çalışacaksın. Bak gitme, e, hız yapma diyeceksin. Bir şey olmaz ben yaparım diyecek. Yapacak ve maalesef ki sizin dediğinize gelecek. Hani göreceksiniz bunu. E, böyle bir şeye tanık olacaksınız. Dilerim ki çok e, hani büyük bir yıkım olmasın. Çok en azından yani enkazı altında kalınmasın. Üstünde onunla birlikte e, düşüyor ama hani bu, böyle derslere de gerek var böyle durumlarda, yani o da bir gerçek. E, zararı ufak bir şeyle atlatıp umarız e, hani alınacak ders alınır buradan diyelim yani. Ç harfi, Çankırı'nın Ç'si, e, U, U ile neresi var ya? U ile başlayan bir yer var mı? <laughs> Yani Çankırı dedikten sonra U'ya da bir yer aradım, bulamadım. Öyle kaldım. Uruguay, Uruguay <laughs> diyelim. Ee, Uruguay ve e, Çankırı. U, Ç harfleri. E, bir çatıyla ilgili konuda e, yani bir evle, bir yuvayla, bir yuvanın tersine dönmesiyle mesela e, evliliğin boşanma aşamasına gelmesi e, ya da ayrılığın tekrar birleşme durumuna gelmesi, işte evden ayrılan, ayrı bir yerde yaşayan birinin tekrar eve dönmesi gibi gibi gibi. Bir evin, eski evin tadilat yapılıp yeniden orada oturulması, hani binanın kendisiyle de ilgili olabilir. Bir çatıdaki yani bir evdeki durumun tersine dönmesi.
Tersi düzüne dönmesi gibi bir konuyla ilgili olarak U ve Ç harflerinin desteği, onların e, itkisi. Ya hani mesela onlar yüzünden ara açılıyor ve çift e, boşanmaya karar veriyor ya da işte boşanmaya karar verdiler, U ve Ç harfleri bunların avukatları, e, boşanma kısmına hani yardım eden veya birleşmeye karar verdiler, bunlar ara bulucular. Yani ne oluyorsa orada bu U ve Ç harflerinin desteğiyle olacak, onların itkisiyle olacak e, görünüyor. Birisiyle ip çekme e, oyunu oynuyorsunuz. Bayağı hani iki tarafta e, şey görünüyor, eşit kuvvette görünüyor. E, halat çekiyorsunuz. Yani siz kendi tarafınıza, o kendi tarafına. Bu oyunun kazananı yok. Bilek güreşi gibi. Çünkü eşitsiniz, yani güçleriniz eşit, birbirinizi eşit ölçüde de zorluyorsunuz bu nedenle. Biraz böyle bir an kendini bırakırsa birisi, bir an dalarsa işte o kaybeder. Yani çünkü güçler eşit ama konsantrasyonunuz bir anda alırsa, bir anlık boşluğunuza gelirse o sizi alt eder. Onun bir anlık boşluğuna gelirse siz onu alt edersiniz. Sürekli dikkat halinde olmanız lazım. Neyse bu rekabet, kimle böyle rekabet halindesiniz, kimle birbirinize güç gösterisi yapıyorsunuz veya birini hani kendi düşüncenize ikna etmeye çalışıyorsunuz. Yani sizin görüşünüz başka, onun görüşü başka. Her bir araya geldiğinizde siz onu ikna etmeye çalışıyorsunuz. O sizi, ama iki tarafta yolundan dönmüyor. Böyle bir şey var. Yani bundan vazgeçilmesi lazım. Bir anlık dikkatsizlikle taraflardan biri diğerine çok hızlı bir şekilde yuvarlanabilir. Yani ip çekme oyununda olduğu gibi. Ya da en azından bu kadar sert, bu kadar hararetli olmaması lazım tartışmanın. Yani böyle ölüm kalım meselesi haline getirilmemesi lazım. Bu yaptığınız güç yarışının konu her ne olursa olsun. Yalnız gel gelelim sizin bu kafanızdaki e, kuyrukları birbirine değmesin diye uğraştığınız tilkilere. Neyi bu kadar çok düşünüyorsunuz bilmiyorum ama her şeyin ucu birbirine, birbirinin içinden geçiyor. Sanki bir ipliği almışsınız, sırayla bin bir tane iğnenin deliğinden geçiriyorsunuz. E, ipliğe dizdiğiniz iğneleri ne olacak? Yani onunla bir şey yapılmaz ki. Hani düşünce var, tamam düşünce var ama bir yere varsın ucu. E, iğneyi ipliğe geçirirsin, ipliği iğneye geçirirsin, pardon. O iğneyle bir şey dikersin değil mi? Geçirdin, çıkan uca bir iğne daha geçiriyorsun, bir iğne daha geçiriyorsun. E, biber dizer gibi ipe iğneleri dizdin. Yani bununla zaten herhangi bir şey dikmek mümkün değil. Yani yaptığınız şey burada böyle bir şey. E, şunu düşünüyorsunuz, mesela işle ilgili bir şey düşünüyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki ben bu işi yaparsam şöyle olur. E, Eve şu eşyayı da alırım ya da işte annem de şuna memnun olur. Yani evle işin ne ilgisi var? Hani çok birbirine alakasız şeyleri de birbirine bağlamaya çalışıyorsunuz. Ya da ben bu işi yaparsam, bu fincanı yık- yıkarsam işte falanca da şu gün gelir bununla kahve içer bilmem ne. Yani sen yıkıyorsan yıka, yıkamıyorsan yıkama. Ee, falanca gelirse bununla kahve içer, içmek isterse diye düşünüp yıkama. Yani böyle ya çok alakasız şeyleri birbirine bağladığınız için e, burada ayıramıyorsunuz. Vaktiyle yapılmış yanlışlıklar var yani bu bağlamalarda. E, bunları şimdi belki çözmeye odaklansanız daha iyi olur aslında. Hani bu düşüncelerin hepsi o zaman yerlerine oturur. Şu an içinden çıkamadığınız bir zihin karmaşası var yani ne yapacağınızı bilmez bir halde görünüyorsunuz. Bir şey düşünüyorsunuz, şunu yapayım diyorsunuz, sonra diyorsunuz ki olmaz. Öteki düşündüğünüz ona aykırı çünkü. Böyle işte birbirine e, aykırı düşüncelerin hepsini doldurmuşsunuz. Tıpkı birbirine uyumsuz yemekleri mideye doldurmak gibi. Pasta yedin, üstüne tuzlu yedin, üstüne bir daha tatlı yedin, şeker yedin, sonra gittin e, şalgam içtin. Yani tatlı, tuzlu ne varsa ekşi karıştırdın. E, mide ne olur? Yanar. Şu anda zihninizde böyle. Birbirine uyumsuz, birbiriyle zıt istekler, düşünceler aklınızda fır dönüyor. O yüzden hepsi birbirine kuyruğu dolanmış tilkiler yani e, bir yere varamıyorlar. Biri sağa gidiyor, biri sola. Hepsi kuyruktan bağlı, hiçbiri gidemiyor o yüzden. Perde kalkıyor. Tiyatro perdesi gibi bir perde kalkıyor. Yıllardır oynanan bir oyun, sahnelenen bir e, gösteri, yapılan bir numara. Mesela yıllardır sizi seviyormuş gibi yapan, yapmacık bir ilişki içinde olduğunuz bir insan. Gerçek kimliğini ortaya koyup tarafını belli edip hani o perde kalkabilir. E, yıllardır dost görünen birinin aslında ne kadar e, sinsi bir düşman olduğu ortaya çıkabilir. Ya da tam tersi. Yıllardır düşman bildiğiniz, soğuk bildiğiniz bir insanın ne kadar içten, ne kadar aslında dostça yaklaştığını fark edebilirsiniz. Yani bir konuda perde kalkıyor ama uzun zaman sahnelenen bir şey burada e, ayyuka çıkacak. Yani sahnenin arkası ayyuka çıkacak. E, oyuncuların gerçek yüzünü göreceksiniz. Bu e, yani bana kalırsa bir böyle dümen, e, hani hep böyle kusursuz, her şeyi güzel göstermiş gibi. Yani nasıl diyeyim? E, adam çok zengin, ailecek çok zenginler ama sanki hep e, helal kazanmış gibi. Sanki hiç kötülük bilmezmiş gibi bir tavırlar içindeler yıllardır. Bir ayyuka çıkar neler yaptıkları, işte böyle şaşar kalırsınız. Yani e, para için ne kadar kötü şeyler yaptıkları ortaya çıkar. Mesela e, buna benzer.
Yani e, maskelenmiş şeyler ortaya çıkacak burada ve maskelenip adeta o maske yüzlerinin bir parçası haline gelmiş. Yıllarca bununla yaşamışlar. Yani düşünün ki hiçbir zaman makyajsız görmediğiniz bir e, yakınınız var mı? Her ya her görüştüğünüzde makyajlı gördüğünüz bir arkadaşınız. Eğer bir gün onu sokakta makyajsız görürseniz direkt hasta gibi görünür değil mi gözünüze? Hasta mısın o? Gerçek yüzünü çünkü hiç görmemişsinizdir. Böyle bir yadırgama yaşayacaksınız arkadaşlar. Yani gerçekten perde kalkacak, ardı ortaya çıkacak e, ve bir topluluk halinde. Yani bunlar böyle ya bir aile, ya bir grup, e, ya bir şirket, ya bir mesela şirket batar, koca işte bildiğimiz, atıyorum hepimizin sağlam firma dediğimiz, e, şimdi hani isim <laughs> vermeyeyim burada reklam olmasın da, e, koca marka mesela bütün ülkenin tanıdığı, e, bir bakarız bir batar, bir içeriden bir hikayeler çıkar, bir e, işte her türlü dolandırıcılık falan filan varmış içinde. Bu tarz bir şey de olabilir. Yani bir grup bu. Bir tek insanla falan ilgili bir şey değil. O yüzden e, böyle bir şeye şahit olacaksınız çevrenizde. Canlarım benim, bu kadar falınız. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.